Herkese tekrardan merhaba. Günümüz futbolunda transfer piyasasında milyarlar dönerken bir kulüp düşünün ki tüm bu çılgınlığa sırtını dönmüş olsun. Bir kulüp düşünün ki başarının anahtarını dışarıda değil, kendi evinde, kendi topraklarında arıyor olsun. Bugün masamızda belki de dünya futbolunun en eşsiz, en romantik takımı var. Athletic Club ya da hepimizin bildiği adıyla Athletic Bilbao. Bu takım bildiğimiz hiçbir takıma benzemiyor. Çünkü onların demir gibi bir kuralı, bir felsefesi var. Bu felsefe onları özel kılıyor. Bu inanılmaz hikayenin derinliklerine dalmadan önce eğer kanalıma yeni denk geldiyseniz ve bu tür içerikleri seviyorsanız abone ol butonuna tıklayarak bizlere katılmanız beni çok mutlu eder. Şimdi Athletic Club'ın sırlarla dolu dünyasına yolculuk yapalım. Nedir bu Athletic'i farklı kılan efsane? Çok basit ama bir o kadar da radikal bir kural. Takımda sadece ve sadece Bask bölgesiyle bağlı olan oyuncular oynayabilir. Ne Brezilyalı bir süperstar, ne Afrikalı bir genç yetenek, ne de Avrupalı bir gol kralı. Sadece İspanya'nın kuzeyi ve Fransa'nın güneyine yayılmış yaklaşık üç milyon nüfusu küçücük bir bölgeden çıkan oyuncular. Daha iyi anlamanız için şöyle söyleyeyim. Bu Antalya'nın ya da Bursa'nın nüfusuyla aynı. Düşünün, Real Madrid ve Barcelona gibi devlerle yarışırken sizin oyuncu havuzunuz bu kadar kısıtlı. Peki bu delice politika nasıl başladı? Hikayenin kökeni biraz tartışmalı. Romantik bir anlatıma göre bin dokuz yüz on birde bir kupa maçında yabancı oyuncuyu oynattıkları için şampiyonlukları iptal edilince kulüp bir nevi hodri meydan diyor. Ve tamam o zaman biz de sadece kendi çocuklarımızla oynar, yine de sizi yeneriz diyerek bu yolu seçiyor. Ama tarihçiler o dönem İspanya'da yabancı oyunculara getirilen katı kuralların ve bölgenin zaten bir futbolcu fabrikası olmasının bu politikayı doğal bir sonuca dönüştürdüğünü söylüyor. Sebep ne olursa olsun sonuç değişmiyor. yüz yıldan fazladır bu kuraldan taviz vermiyorlar. Peki kimler Bask sayılıyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Kural yıllar içinde biraz esnemiş ve yorumlanmış. Mesela takımın hocası Ernesto Valverde aslında Bask bölgesinde doğmadı ama orada büyüdüğü için bu formayı giyebildi. Aymeric Laporte Fransız ama on beş yaşında kulübün altyapısına katıldığı için o da bu felsefenin bir parçası oldu. Ve tabii ki günümüzün yıldızları Williams kardeşler. Anne ve babaları Ganalı. Ama Iñaki ve Nico Bilbao'da doğup büyüdükleri için Bask ruhunun ve bu politikanın en modern, en güçlü sembolleri haline geldiler. Hatta kulübün ilk siyahi oyuncusu olan Jonas Ramalho'nun dediği gibi Bilbao'da doğdum, ten rengimizin önemi yok. Burada doğmuş olmanız sizi Bask yapar. Bu kadar net. Geldik en can alıcı soruya. Tüm bu romantizm, bu idealizm günümüzün acımasız futbol endüstrisinde işe yarıyor mu? Cevap kocaman bir evet. Athletic Club, Real Madrid ve Barcelona ile birlikte La Liga'dan hiç düşmemiş üç takımdan biri. Sadece bu da değil. Kazandıkları otuz altı kupayla İspanya'nın en başarılı üçüncü kulübü konumundalar. Ve tam kırk yıl aradan sonra iki bin yirmi dörtte Kral Kupası'nı kazanarak bu felsefenin ölmediğini, hala zirveye oynayabildiğini tüm dünyaya kanıtladılar. Kulübün efsane kalecisi Zubizarreta'nın dediği gibi bu felsefe size daha fazlasını verir. Herkesin aynı şeyi yaptığı bir piyasada farklı olduğunuzda formanız daha değerli olur. Taraftarınız bu eşsizliğe daha fazla yatırım yapar. İşte böyle.
Athletic Club futbolda kimliğin, köklerin ve aidiyetin transfer paralarından daha değerli olabileceğinin yaşayan kanıtı. Onlar için her maç sadece bir futbol maçı değil, kendi topraklarının çocuklarıyla dünyanın devlerine kafa tutma mücadelesi. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Athletic Club'ın bu politikası bir romantizm mi? Yoksa günümüz futbolunda bir ayak bağı mı? Sizin tuttuğunuz takım böyle bir kural koysa destekler miydiniz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu muhabbete orada devam edelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.